Kamu denetçisinin tabii kendine göre bir başvuru inceleme ve araştırma yöntemi var.
Yöntem.
Şimdi bu yöntemde ne tip kararlarla karşılaşılabilir ve bu kararların sonucunda nasıl hareket edilmesi gerekir?
Evet.
Bu konuda nasıl yorum yaparsınız?
Evet, şimdi tabii eğer herhangi bir usule aykırılık yapılmadıysa başvuruda tabii kamu denetçisi şikayeti incelemek zorunda, incelemek ve araştırmak zorunda.
Hı.
Bu inceleme ve araştırmayı baş kamu denetçisi yapabilir, kamu denetçilerinden biri yapabilir, görevlendirilecek uzmanlar veya uzman yardımcılarından biri yapabilir. Yönetmeliğe göre inceleme ve araştırma kural olarak dosya üzerinden yapılıyor.
Hı hı.
Ancak iki halde yerinde de inceleme yapılabiliyor. Eğer şikayetin konusu insan haklarına, temel hak ve özgürlüklere, kadın ve çocuk haklarına ilişkinse, evet, ilişkinse yerinde inceleme yapılabiliyor.
Evet, başta söylemiştik bunu. Hı.
Bunun dışında eğer şikayetin konusu kamuyu ilgilendiren genel konulara ilişkinse o zaman da idarenin hakkında şikayette bulunan idarenin veya şikayetçinin isteği üzerine yerinde inceleme yapılabiliyor.
Hı hı.
Onun dışındaki hallerde dosya üzerinde. Ama genelde şikayetlerin konusu insan haklarına, temel hak ve özgürlüklere ilişkin olacağı için yerinde inceleme yapmak her zaman gerekebilecek belki.
Hı hı.
Şimdi kamu denetçisi inceleme ve araştırmasını yaparken her türlü bilgi ve belgeyi idareden istiyor. İdare kendisinden istenen bilgi ve belgeyi derhal elektronik ortamda göndermek zorunda.
Hı.
Arkasından da 30 gün içerisinde yazılı olarak göndermek zorunda. Göndermezse kamu denetçisi ilgili kamu görevlisi hakkında soruşturma açılmasını ilgili birimden isteyebiliyor. Ama bunun bir tek istisnası, bir istisnası var. Eğer istenen bilgi ya da belge devlet sırrı veya ticari sır niteliğindeyse gerekçesini göstererek idare kamu denetçisine ilgili bilgi ve belgeyi, istenilen bilgi ve belgeyi göndermeyebiliyor.
Evet. Hı hı. Öneme göre arz edeceğim.
Evet, yani devlet sırrıysa, ticari sır niteliğindeyse o takdirde kamu denetçisi ya da yetki incelemeyi yapan uzman, uzman yardımcısı gelip yerinde o bilgiyi inceleyebiliyor.
Hı.
Tabii sır saklamanın koşullarına uymak koşulları.
Koşullarına uyarsa.
Bunun dışında eğer inceleme ve araştırma sonuca bağlanabilmek için bilirkişi incelemesinin yapılmasını gerektiriyorsa bilirkişi incelemesi de yaptırabiliyor. Dahası tanık dinleyebiliyor, ilgilileri dinleyebiliyor. Bunun için de teknolojinin izin verdiği her türlü sesli ve görüntülü yollardan yararlanabiliyor.
Yararlanabiliyor.
Yani
Tabii.
internette görüntülü, evet.
<chuckles> İnternette ne varsa <chuckles> her şey aleyhlerinde delil olarak kullanılabiliyor yani.
<laughs> Evet, yararlanabiliyor.
<chuckles>
Şimdi kamu denetçisi bu inceleme ve araştırmasını 6 aylık süre içerisinde bitirmek zorunda. Yani başvuru 6 aydı. İnceleme süresi de 6 ay.
Hı.
Onun için başta dedim hani çabuk sonuçlanabilecek uzun zaman alıcı bir yöntem değil.
Tabii.
Bu yüzden de tercih edilebilir dedim. Masrafsız oluşu ve çabuk sonuçlanabilecek olması sebebiyle vergi mükellefleri ve vatandaşları tarafından dava yoluna gitmeden önce gidilmesi gereken yol olarak tercih edilebilir dedim. Bu 6 aylık süre içerisinde başvuru tarihinden itibaren bitirmek zorunda incelemesi. Bitiremezse bunun nedenlerini ve 6 aylık sürenin bitiminden itibaren dava açma süresinin işlemeye başlayacağını bir yazıyla şikayetçiye bildirmek zorunda.
Belirtecek.
Evet. Bu inceleme ve araştırmalar sonucunda ne gibi kararlar verir?
Hı hı.
Bu kararların sonuçları neler olur? Önce ne gibi kararlar verir ona bakalım.
Aynen.
Tabii yaptığı inceleme ve araştırma sonucunda kamu denetçisi şikayeti haksız bulabilir.
Hı hı.
Daha doğrusu haklı bulmayabilir. Bunun sonucu reddetmektir. Reddeder. Veya haklı bulabilir. O zaman da idareye öneriler de bulunur, tavsiyeler de bulunur. Ne söyler mesela tavsiye olarak? Der ki sen haksızsın, haksızlığını kabul et der. Bu bir manevi bir şeydir.
Hı.
Yani idare evet ben haksızım demekle öneriyi yerine getirmiş. Veya tazminat öde diyebilir. İdari işlemini yapmış, şikayet konusu olan işlemi geri al diyebilir. Değiştir diyebilir. Yeni bir işlem yap diyebilir. Mevzuatını değiştir diyebilir.
Tabii.
Git şikayetçiyle uzlaş diyebilir. Yani bu tür önerilerde yani şikayetin niteliği ne tür bir işlem, idarenin ne tür bir işlem yapmasını gerektiriyorsa o tür bir öneride bulunabilir.
Bulunabilir.
Bunun dışında da yönetmelik tarafından düzenlenen bir başka karar türü daha var. Karar verilmesine yer olmadığı şeklinde kararlar da verebiliyor kamu denetçisi.
Hı hı.
Bunu hangi hallerde veriyor? Yönetmeliğe göre. Ona bir bakalım. Eğer şikayetçi şikayetinden vazgeçerse bu tür bir karar, yani karar verilmesine yer olmadığına diyebiliyor. Olabilir tabii, şikayetçi inceleme ve araştırma devam ederken ben vazgeçtim diyebilir. Buna hakkı var.
Var. Ama şikayetinin konusu insan haklarına, biraz önce söylediğim konulara, temel hak ve özgürlüklere, kadın ve çocuk haklarına ve genel konulara ilişkinse şikayetten vazgeçilmiş olmasına karşın kamu denetçisi incelemesini sürdürebiliyor.
Hımm. Ona rağmen.
Yani bu insan haklarına verilen önem tabii.
Evet.
Yani çağımız insan hakları çağı olduğu için.
Evet, güzel.
Demek ki vergiyle ilgili olarak da aynı şey olabilecek.
Söz konusu.
Mükellef şikayetten vazgeçse bile o konuyla ilgili olarak vergide mülkiyet hakkının bir nolu protokolün birinci maddesine göre insan hakkına ilişkin olduğu için incelemesine devam edebilecek.
İnceleme devam ediyor olacak.
Veya şikayetten sonra, şikayet ettikten sonra ölebilir yani gerçek kişi.
Hı. Hı hı.
Eğer mirasçılarına intikal eden bir durum yoksa yine karar verilmesine yer olmadığına diyebilir.
Hımm.
Ama söylediğim gibi yine sözü konusu haklara ilişkinse biraz önce söyledim, tekrar onları saymayayım isterseniz.
Evet, aynen. Ama geride kalanları etkiliyorsa o zaman yine
Yine devam edebilir. Evet, evet. Yani mirasçılarını etkiliyorsa veya insan haklarına ilişkinse devam ettirebiliyor.
devam ediyor süreç. İnceleme devam edecek.
Tüzel kişiler için de aynı. Tüzel kişi feshedilmiş olabilir bu süre içerisinde ama yine insan haklarına ilişkinse devam ettirebiliyor.
Hı hı.
İdare şikayetçinin isteğini yerine getirmiş olabilir veya vergide uzlaşma olmuş olabilir. Yani biraz başta da uzlaşmayla ilgili de söyledim.
Aynen.
Uzlaşma olmuş, uzlaşılmış olabilir. Konusu kalmaz şikayetin. Orada da karar verilmesine yer olmadı, evet, diyebilir.
Kendiliğinden zaten gidiyor.
Veya işte kamu denetçisine şikayette başvurulduktan sonra bir de dava yoluna gidilmiş olabilir.
Geri çekilmiş oluyor yani. Hı hı.
Dava yoluna tabii süresinde olmak koşuluyla dava yoluna gidilmiş olabilir. O zaman yönetmeliğe göre dava sonucunu bekler, ona göre karar verir diyor. Ve tabii biterse karar verilmesine yer olmadığı şeklinde sonuçlanır. Yani davada uyuşmazlık biterse.
Hı hı.
Evet. Şimdi diyelim ki sonuç alınamadı.
Heh, onu soracaktım ben de. Yani istenilen, beklenen sonuç alınamadı.
Tabii. Evet, ne yapacaksınız?
Bunun bir takım da yapılması gereken dava hakkını kullanabiliyor mu yani kişi?
Evet, sonuçları ne? Yeni bir hak arama yolu, dava hakkı olabilir mi? Evet.
Değil mi?
Eğer kamu denetçisine dava açma süresi geçtikten sonra gittiyseniz yapacak bir şey yok tabii.
Artık <chuckles> iş işten geçmiş.
Ya, yani tabii <laughs> işten geçmiştir.
<chuckles> Hı.
İdarenin insafına kalın. Eğer haklıysanız bile idare geri alırsa işlemini, onun dışında yapacağınız bir şey yok.
Hı. Hımm.
Ama dava açma süresi içerisinde başvurduysanız o zaman söylediğim gibi başvurunun yapılmış sayıldığı tarihte dava açma süresi duruyor.
Hı hı.
Peki ne zaman işlemeye başlar? İşte onu da kanunda düzenliyor, yönetmelikte de düzenleniyor. Gerçi yine yönetmelikte problemler var, onu da belirteyim bu arada. Eğer başvuru reddedilmişse red kararının tebliğinden itibaren dava açma süresi Başvuru tarihinde başvuruyla durduğu yerden itibaren işlemeye devam ediyor.
Hı hı.
10. günde durmuşsa mesela 11. günden itibaren devam ediyor.
Devam edecek.
Evet.
Tamam.
Eğer başvuru kabul edilmişse, sizi haklı görmüşse kamu denetçisi idareye önerisinde bulunuyor.
Hı hı.
İdare 30 gün içerisinde bu öneriyi yerine getirebiliyor.
Hı hı.
Getirmek zorunda demiyorum çünkü bağlı değil, bağlayıcı değil bu karar.
Hı hı.
Öneri zaten.
Ona bağlı yani.
Yani tamam, idareye bağlı.
İdareye bağlı.
İdarenin kendi keyfine kalmış.
İsterse yapar yani.
İsterse yapar tabii.
Bu da ilginçmiş, değil mi?
Yani hukuka bağlı idarenin yapması gerekir tabii.
<laughs>
Yani bunu idarenin hukuka bağlılığı içine sindirmiş olmasının derecesine bağlı bu.
Olması lazım. Tamam.
Derecesine bağlı. Yani birçok Avrupa ülkesinde kamu denetçisi pozisyonunda olan, yani ombudsman niteliğinde olan kurumların etkin denetim yapmalarının bir nedeni de bu.
Hı.
Bir de parlamento denetimi tabii.
Tabii.
Parlamento denetiminin de çok etkili olması lazım.
Aynen.
Etkili bir parlamento denetimi kamu denetçisinin denetimini etkili kılabilir. Size bir örnek vereyim. Yine İsveç'ten örnek vereyim. İsveç o 1800'lü yılların başından 100 yıl boyunca 8.000 adet şikayet kabul ediyor. İsveç küçük bir ülke tabii. Bugün bile 8.000.
Yalnızca 8.000. Hı.
Küçük bir ülke tabii. O zamanlar nüfusu şimdi 4-5 milyon nüfusu var. O zaman demek ki daha azdı. Buna hemen hemen tamamı olumlu sonuçlanıyor tabii. Yani haklı görülenler. Sebebi de şu, çok etkili bir parlamento denetimi var.
Tabii.
Hiçbir idareci kendi adının parlamentoda olumsuz olarak geçmesini istemiyor. Çünkü kamu denetçisi, yani ombudsman, oradaki ombudsman, bizde de aynı şey var. Her yıl faaliyetleri konusunda parlamentoya rapor veriyor. O raporda falanca şikayet biz işte şöyle inceledik, şu sonuca vardık ama idare falanca idare uymadı, falanca kamu görevlisi engel çıkarttı diyor. Hiçbir kamu görevlisi adının parlamentoda bu şekilde geçmesini istemiyor.
Tabii. İstemiyor.
Bu etkili kılıyor.
Bu nedenle de olumlu sonuç alınıyor.
Tabii etkili kılıyor. Tabii yani öneri olmasına rağmen kendisini idare uymak zorunda hissediyor. Bir de hukuk devleti bilinci de tabii yerleşmiş.
Tabii.
Kamu denetçisi hukuku söylüyor sonuç itibariyle.
Hmm.
Hakkı söylüyor, adaleti söylüyor. Ona uymak da hukuka bağlı idarenin bir görevi aslında. Ama bu her zaman her yerde öyle olmayabiliyor maalesef.
Aynen.
Bir de yargı kararlarının uygulanmadığı bir ülkeyi düşünün. <laughs> Kamu denetçisinin kararlarının, önerilerinin ne derece uygulanabilir olduğunu tahmin edebilirsiniz. Evet, şimdi diyelim ki idareye gönderdi. İdare 30 gün içerisinde uyabilir buna. Mesele biter zaten uyarsa.
Hı hı.
Yani öneri yerine getirsin. Uymazsa o zaman kamu denetçisine diyor ki ben bu önerinize uyamam. 30 gün içerisinde şu şu sebeplerle uyamam diye bildiriyor ama bunun bir şeyi yok tabii. Raporuna belki kamu denetçisi yazabilir onu.
Ama şikayetçi bu 30 günlük sürenin bittiği tarihten itibaren dava açma süresi yeniden işlediği için dava yoluna gidebiliyor. Veya 30 gün içerisinde olumsuz bir cevap alırsa o cevabın tebliğinden itibaren dava açma süresi yine işliyor, işlemeye başlıyor ve o kalan süresi içerisinde dava yoluna gidebiliyor.
Yine. Hı hı.
Yani şikayetçi için dava açma süresinin başlangıcı 30 günlük sürenin geçmesi.
Hı hı.
Evet. Bir de dedim ki kamu denetçisi incelemesini 6 aylık süre içerisinde bitirmek zorunda. Bitiremezse bunun sebeplerini açıklayıp şey. Kanun diyor ki 6 aylık süre içerisinde bitiremezse dava açma hakkı, dava açma süresi işlemeye başlar diyor.
Hı.
Buna göre 6 aylık sürenin bitim tarihinden itibaren başlaması lazım.
İtibaren.
Ama yönetmelik bir şey söylüyor. Uygulamada çok büyük problemler çıkarabilir. Kişilerin haklarının zayi olmasına neden olabilir. O yönetmeliğin düzeltilmesi gerekir bana göre. Diyor ki 38. maddesinin 4. fıkrası, 6 aylık sürede inceleme ve araştırma bitiremediğinin açıklanmasına ve dava açma süresinin yeniden işlemeye başlayacağının bildirilmesine dair yazının tebliğinden başlar diyor. 6 aylık sürenin bitimiyle bu yazının tebliği arasında çok uzun zaman geçebilir.
Ama zaten evet. Zaman geçebilir.
Dava açma süresi de bitebilir. Buna önem.
Evet, bu biraz altı boş kalmış bunun.
Ha, tabii. Yani burada yanlışlık var.
Doğru.
Yönetmelikte bu bunun düzeltilmesi lazım. Bu dava açma süreleri yönetmelikte düzenlenmez.
Düzeltilmesi lazım.
Kamu düzeniyle ilgilidir.
Hı.
Kanunla düzenlenir.
Doğru.
Yani yönetmelikte bu konuda getireceğiniz bir şey düzenlemenin hiçbir hukuki değeri yoktur. Bu önemli. Burada vatandaşların dava açma sürelerini geçirmeleri gibi bir sonuç yaratabilir. Bana göre 6 aylık süreyi bitirdikleri an kalan süresi içerisinde davalarını açmalılar.
Başlaması lazım.
Evet.
Açmaları lazım yani.
Bir de şey var, bir yine yönetmelikte getirilen bir şey, kanunda olmayan, karar verilmesine yer olmadığı kararlarından söz etmiştim.
Hı hı.
O da yönetmelikte yok. O da sorun yaratabilir. Yani o kararların tebliğinden itibaren denilebilir veya bilemiyorum tabii nasıl bir sorun çıkar, uygulamada görülecek. O da yönetmelikte olmayan bir şey. Çünkü yönetmelikte biraz önce söylediğim gibi dava süresi düzenlenmez. Onun ne başlangıcını ne kadar olduğunu, ne zaman biteceğini düzenleyemezsiniz yönetmelik.
Hı.
Kanun düzenler.
Kanun. Doğru.
Yani o nedenle yönetmelikte bunların düzenlenmesi hukuka uygun değil. Evet. Kamu denetçisi hakkında
Evet, bu başvurusundan İsveç Ombudsman'ına, vergi mükelleflerinden işte son durumda dava açılsa açılmasa, yani tüm konulara kadar herhalde birçok noktaya değindik şu anda.
evet. Evet. Değindik. Belki başka bir programda uzlaşma ile ilgili daha ayrıntılı bir konuşma yapmamız yararlı olabilir.
Evet, yine iyi olabilir. Aynen.
Bu konuşma çerçevesinde olabildiğince uzlaşma ile ilgili problemlere de değinmeye çalıştım ama umarım yeterli olmuştur.
Evet, yine seyircilerimizin eğer soruları varsa bu konuda bize zaten e-mail atabilirler.
Tabii, tabii, tabii.
Çok teşekkür ediyorum ben vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok keyifli geçti program.
<laughs>
Bir sonraki programda yine önemli bir konuyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.